Sekelistan Romanya'da Transilvanya'nın doğusunda, Karpat Dağları'nın doğu silsilesinde yer alan bir bölgedir. Genel olarak Sekellerin mesken saldığı bir bölge olan Sekelistan, 12-13 bin yüz ölçüme sahiptir. Ve nüfusu ise 810 binin üzerindedir. Ağırlıklı olarak Romanya'nın Sekelistan bölgesinde yaşasalar da, daha az olarak Güney Macaristan'da da yaşayan Sekellere rastlamak mümkündür. Sekeller için Macarların bir alt grubu olduğunu söyleyebiliriz. Kimilerine göre Macar kökenli halk, Macarca dışında bir dil konuşmazken, kimilerine göre Esegel Bulgar, Hun, Avar ya da Kabar kökenliler. 1990'da Endre Şezel, Sekeller üzerinde yaptığı tıbbi genetik inceleme sonucunda, İran halklarına çok yakın olduklarını gördü. Sekeller kendi kültürlerine göre ise, 895 yılında Macarların gelişine kadar Karpat bölgesinde hayatta kalan Atilla'nın Hun torunlarıdır. Ortaçağ Macar tarihçileri de bu konuda aynı şeyi söylemekteler. Ancak bugün bilim insanları Sekellerin kökenleri ile ilgili iki konu üzerinde duruyorlar. Bu görüşlerden ilki Sekellerin Macar olduğunu söylerken, daha doğru olan diğer görüş ise Sekellerin Türk olduğunu söyleyen birçok bilgiye işaret ediyor. Çok ilginçtir ki Sekellerin günümüze kadar korudukları kendilerine özgü bir alfabeleri vardır ki, bu alfabenin Köktürk alfabesine benzerlik göstermesi, Sekellerin Türk olduklarına ayrı bir kanıt olarak gösterilebilir. Sekeller, aslen Türk, dinleri ise İslamiyet'ten daha önce tanıştıkları Hristiyanlıktır. Sekel dili, Macarcanın etkisinde kalsa bile bugün kullandığımız Türkçe'ye yakın. Sekellerin altı boyu, her boyun dört kolu vardır. Birçoğunun adı Türkçedir. Bugün Romanya'da Karpat Havzası'nda yaşayan 500 bin Sekel Türk'ü var. Sekel Türkleri, Hristiyan olmalarına rağmen Türktür. Sekellerin, gökyüzü mavisi zemin üzerinde, bir tarafında güneş, bir tarafında ayı temsil eden bir bayrakları vardır. Bunun da Türk şamanik adetlerinden biri olduğunu belirtmek gerekir. Birçok tarihçi, Sekeller isminin 10. yüzyıldan itibaren günümüz Çuvaşistan ve Tataristan topraklarında yaşayan esrarengiz Eskil halkıyla alakalı olması gerektiğini düşünüyor. Ayrıca Sekellerin sosyal organizasyonları Türklerin sosyal organizasyonları gibidir. Sekellerin halk müzikleri pentatonik olması Türk halk müziğiyle ilişkilendirilebilir. Sekellerin mitleri ve masalları, Sekellerin atalarının diğer Türk halkların şamanik sistemlerine benzeyen bir şamanik sistemleri olduğunu göstermektedir.
Özellikle 1526 yılından sonra, Macaristan'ın çöküp Transilvanya Prensliği'nin kurulmasının ardından, bölgede idari yetkisi olan herkes, Sekellerin özelliklerini sona erdirmeye ve kendi kaderlerini tayin haklarını azaltmaya çalıştı. Önce Macarlar, daha sonra Avusturya Habsburgları, daha sonra yine Macarlar ve en sonunda Romalılar. Sekeller her zaman direndi. Sekellerin tarihi boyunca birçok isyan ve birçok misilleme yapıldı. Masallardaki gibi neredeyse hiç bilinmeyen bir ülke olan Sekelistan, bugün hala Romanya'nın baskısı altında. Halkı, insan hakları ihlallerine, ayrımcılığa, işkencelere maruz kalmakta ve kendi toprak ve milli kaynaklarından mahrum edilmekte. Kendi alfabelerini kullanmaları da engellenmektedir.